Herkese merhaba. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Sessiz konuşuyorum. Neden? Ben özel bir yerdeyim. Burada Hilafet Harekatı olduğunu biliyorsunuzdur. O Hilafet Harekatı'na katılan büyük bir alim vardı. Umar Kali diye. Umar Kali'nin mezarlığa geldik. Onun içinden birkaç tane görüntüler çektim. Şimdi burada bir cami var. Caminin içindeki görüntüleri size göstermek istiyorum. Daha sonra Küçük Mekke denilen buradaki Ponnani'de yer alan, biz, ben şimdi Ponnani denilen bir yerdeyim. Oradaki camiye gideceğiz. O Küçük Mekke'yi de göreceğiz. Uzun bir yolculuk yaptım. Yağmur yağacak. Yağmurdan önce oraya varmam lazım. O zaman bu caminin içine girelim. Caminin içine girmeden önce ayaklarımızı güzelce bir temizlememiz lazım. Şimdi bunun içine gidiyoruz. Biz daha önce bir cami göstermiştim, göstermiştim size. İşte o camiden biraz farklı bir cami. Aynı zamanda eski camidir. Şimdi burada gördüğünüz gibi ayetler yazmış burada. Bu eski olduğunu oradan söylemişler. Çok ince işli işlemler var burada gördüğünüz gibi. Burada böyle kapılar var, içeride namaz kılıyorlar. O yüzden sessiz konuşalım. Bu şekilde görebilirsiniz. Şimdi bu Veliyenkul Umar Kazi denilen bu hoca hakkında burada kısa bir not yazmışlar. Bu notta onun hakkında daha detaylı şeyler söyleniyor. Hicriye yılında bin yüz yetmiş dokuz Rabiülevvel ayında doğmuş. on yaşına gelmeden önce annesi ve babası vefat oldu. Daha sonra çok alanlarda okumuş. Örnek veriyorum tefsir, hadis, fikih, ondan sonra Ayurveda tedavi sistem, daha sonra gezegenler hakkındaki bilimler, matematik gibi alanlarda çok ünlü biriydi. Hindistan'ın bağımsızlık savaşında bir sürü yemek veren Müslüman bir alim olarak biliniyor. Bu mezarlığı da hocanın babasının arkadaşının mezarlığıdır dostlar.
Bu caminin kapısı da eski bir kapı. Bunlar demirden yapıyorlar. Şimdi birisi gelip böyle kapı çalabilirler. Bu şekilde bir yöntem. Kapının arkası da bu şekilde gözüküyor mu bilmiyorum. Burada ışık yok çünkü. Şimdi oradan insanlar pirinç falan filan veriyorlar. Şimdi bu kapıdan şuradan baktığımız zaman şu cami ne zaman yapıldığı, nasıl yapıldığı diye gösteren bir tane Arapça yazısı var. Şimdi burada hangi ayetler olduğunu sordum. Buradaki insanlar bilmiyorlar. Ben bunu sevmiyorum. Adamlar camide yirmi dört saat oturuyorlar. Ondan sonra bu cami hakkında hiçbir şey öğrenmemişler. Cahillik yani, başka bir şey demiyorum bunun hakkında. Ben de bunu okumayınca şimdi bakarsanız çok karışık karışık yazmışlar. Şimdi Alif Lam Mim mi yazmış yoksa Ar-Rahman mı yazmış? Onu anlamadım. Caminin içi böyle şu ağaçtan yapılmış bir merdiven var, çatı var. Bunun içinde de hocaların hutbe verdiği yerler var. O zaman buradan çıkıyoruz. Ponnani Cuma Mescidi'ne gidiyoruz. Ponnani Cuma Mescid buranın meşhur bir Cuma Mescididir. Aynı zamanda insanlar Müslüman olmak için oraya geliyorlar. Camiye gideceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi burada mezarlıklar var. Mezarlığı da bu şekilde. Bu mezarlığı aslında çok uzun ve geniş bir mezarlık var burada. Gördüğünüz gibi şu tarafta da mezarlık görebilirsiniz. Çantamı orada bıraktım. Onu alıp gideceğiz. Evet dostlar, biz o Umar Kali denilen o hocanın yanından böyle ayrılı, ayrıldık. Şimdi Kerala'nın Mekke'si yoksa Hindistan'ın Mekke'si denilen Ponnani'deki güzel bir camiye geldik gördüğünüz gibi. Bu cami çok eskidir. bin beş yüz onda yapıldığı bir cami. Burada Zeynuddin Mahdumi diye bir tane evliya vardı. Evliya tarafından inşa edildiği bir camidir. Şimdi bu caminin etrafını gezmek istiyorum. Şimdi şöyle gezsek o eski bir mimarisiyle büyüleyici bir manzara bizim önümüzde görüyorsunuzdur.
Şimdi orada da bak, orada da bir giriş var. Burada da sanırım ana giriş burada. Şimdi burada başka bir önemli şey var. Mesela Hindu biri, örnek veriyorum, Müslüman olmak istiyor. Şuraya geliyor, buradan Müslüman oluyorlar. Şuradan bakabilirsiniz bu caminin mükemmel yapılışını. Burada gördüğünüz gibi mezarlığı da var. Abdest almak için yeri var. Eski bir cami olmasına rağmen hala o eskiliğini koruyor burada. Şimdi akşam vakti, akşam namazı okunacak. Akşam ezanı okunacak birazdan. Şimdi böyle kapatıyoruz. Evet. Şimdi akşam ezanı okunacak. Gördüğünüz gibi biz izin aldık <laughs> camiden resim çekmek için, videografi çekmek için. Ondan sonra buraya geldik. Bizim eski camilerde öyle pencereler vardı. Biz nostaljik bir havası veriyordu onu. Şimdi böyle gidebilirsek bunun dış tarafını görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Hindistan'da mükemmel camiler olduğunu biliyorsunuzdur. Daha önce de güzel camiler göstermiştim size. Şimdi bu şekilde bir cami. Sanırım burada da bir girişi var. Mezar taşlar çok büyük ve kalın. Onun hemen tepesinde bir şey var. Gördünüz mü? Altın renkli falan. Biz dışarıdan baktık. O dışarıdan baktığı zaman bu cami bu kadar güzel değil. Ama içeriye geldiğimizde bu caminin güzelliği ayrı oluyor. Evet, şimdi arkadaşlar burası eskiden Müslümanların bir merkeziydi. Yani eğitim merkezi diyebiliriz. bin beş yüz onda bu cami yaptıktan sonra bir sürü dini eğitim ve din alakalı bir sürü şeyler burada gerçekleşmiş. Buradaki hocalar, buradaki evliyalar, burada ders veren müfettişler, muallimler, herkes buraya buradaki Müslümanların dini eğitim konusunda büyük bir katkı sağlamıştır. Aynı zamanda Malabar yani Kerala hakkında yazılmış en eski kitaplardan biri William Logan diye bir tarihçi var. O yazdığı kitapta şu cami hakkında bahsediliyor. Bu cami Hicri yıl dokuz yüz yirmi beşten önce inşa edildiğini söylüyor.
Şu biraz önce bahsettiğim Zainuddin Makhdum bir Arap teolojist, yani dinler hakkında araştırma yapan biriydi. Tuhfatül Mücahidin diye büyük bir kitap var onun. Çok meşhur bir kitap. Aynı zamanda Kerala hakkında bir sürü şeyler bahsediyor o kitapta. Tuhfatül Mücahidin kitabında. O kitap da Zainuddin Makhdum tarafından yazılmış. Arkadaşlar bu ki Kerala mimarisine göre yapıldığı bir bina olduğu için burada bir Hindu bir marangoz çalışıyordu. İşte o bu zemin katını tamamlandı. Ondan sonra üst katına çıktı. Sonra bu çadırını e, oradaki işler yapılıyordu. Yani rivayetlere göre böyle söyleniyor. Şimdi bu adam oradan bu ağaçların düzeltmesi, kilitlenmesi gibi bazı şeyler var. Onlar yapılırken şu caminin bir taraftan böyle bak, baktı. O zaman Mekke, Mekke'yi gördü. Şöyle baktı. O zaman o taraflardan Mekke'yi görmüş. Mekke'yi gördükten sonra o adam bayılmış. Orada düştü. Sonra onun kanı falan var içeride diye söylenen var. Yani rivayetlere göre öyle bir şey var. Daha sonra o Müslüman oldu. Mekke'yi buradan gördükten sonra, o mucizeyi gördükten sonra o Müslüman oldu. Öyle bir hikaye var burada. Şimdi bu caminin içine bakmamız lazım. Bu cami nasıl, içeride nasıl, nasıl oluyor? Bu tarz şeylere bakmamız lazım. Şimdi buradan çok güzel fotoğraflar falan çekiyordum bizim buradaki gazeteciler falan. Çünkü burada bu tarz yerlerde amcalar oturuyor. Ondan sonra Kur'an okuyor. Yani mükemmel resimler var. İnternetten falan bakabilirsiniz. Şurada şöyle yerler var gördüğünüz gibi. Şimdi camiye girenler buradan ayaklarını temizliyor. Böyle bir yere geliyor. Burada bir kuyu var. İçinde balıklar da var. Gözüküyor. Balıklar gözüküyor. İsteyenler burada da abdest alabilir diye ama şu an almıyor. Çünkü korona olduğu için galiba böyle bir iple bağlamışlar. Şimdi bunun koridoru bu şekilde. Şimdi koridorun en sonunda firozu var. Şimdi bunun işçiliğe bakabilirsiniz. Şu kapının kilidi, bunu kaldırıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Bu şekilde. Bu hala eski halde, yani yenilenmiş diyorlar. Sadece boya gibi şeyler bir düzeltmişler. Bir de bazı yerler çöküyordu, o restore edilmişler. Şimdi bu koridor mu ne desem, balkon mu? İşte bu koridordan böyle yürüdüğümüz zaman şöyle bir manzara var.
Bu camide de halı var gördüğünüz gibi. Bizim burada şöyle oluyor. Caminin dışında, şimdi bu caminin dışı olarak kabul ediliyor. Burada yatabilirsiniz, uyuyabilirsiniz, oturabilirsiniz. Ama caminin içi orası. Orada bu tarz şeyler yapmazsınız. Şimdi böyle bir kapı var. Burada da hocalar, abiler oturuyor, tesbih çekiyor. Şimdi bu caminin içi böyle. Gördünüz mü? Bu caminin içinde de biraz önce gördüğünüz o camideki gibi yazılar var. Burada sanırım bir hadis var. Kala Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diye yazmış burada. Burada ne var? Burada da bir hadis var. Şimdi bu kaligrafi olduğu için ben pek anlamıyorum bu tarz şeylerden. Ama ben bunlar çok seviyorum. Yani çok tatlı tatlı oluyor bu tarz şeyler. Çok güzel oluyor, mükemmel olur. <laughs> Ben çok seviyorum o yüzden. Şimdi burada eski bir sanırım takvim var. Safar diye yazmış. Ondan sonra tarih yazmış. Burada saat gösteriyor. Bunun kapıyı bakabilirsiniz. Çok güzel işlenmiş kapılar var. Buradaki bu işler falan gördünüz değil mi? Umarım gözüküyor. Burada da bir yağdanlık var. Bu bunun içinde hep yağ dolduruyorlar. Ondan sonra yakıyorlar. Bu şekilde buradaki durum. Şu üst tarafta da sanırım bir Kur'an ayeti var. Bir hadis-i şerifi var. Başka o da hadis-i şerifi diye düşünüyorum. Şimdi eski bir tane saat var burada. Duvar saati. Caminin içi yani içini böyle gözüküyor. Burada sanırım hocaların evi. Onun evine girmek isterseniz böyle çalıyorsunuz. Bu şekilde minber falan görebilirsiniz. Burada arkadaşlar yağdanlık var. Bunu yakıyorlar. Mum gibi yakıyorlar. Ondan sonra ateş geliyor. Işık oluyor her yer. Şimdi minber görebilirsiniz. Minber bile çok güzel. Şimdi bunun altındaki resimlere bakabilirsiniz.
Böyle çok güzel resimler var. Şunun bir finishing var ya, yapılışı. Çok güzel. Parlak duruyor, parlak. Şurada da görebilirsiniz. Bunun kilitlenmiş şekli sanırım burası. Şimdi bu güzellikler, bunu göstermeden gitmem ben ya. Çok güzel. Evet. Şimdi gözüküyor değil mi? Şu şekilde işlenmişler. İşte minber bu şekilde yaptılar. Gördüğünüz gibi şöyle desenler var. Daha sonra şu şekilde bu kısma çıkabilir mi diye sormam lazım. Şimdi böyle bir merdiven var. Gördüğünüz gibi buradan çıkmak var ya, çok zor. <laughs> Allah. Şimdi o kısım böyle. Benim çantam sıkışmış. Oo. Burada da çocuklar o okul öğrendiği şeyler. Yoksa yeni Müslüman olan çocuklar burada dini eğitim görüyorlar. Burada Müslüman olmak için biz buraya geliyoruz. Yani demek yani yeni Müslüman olmak istiyor diyelim biri. Ondan sonra buraya geliyorlar. Buradan din şehadet kelimeye getiriyorlar. Buradaki hocalar onun için yardım eder. Daha sonra Müslüman olarak buradan geri dönüyor. Burada birkaç aylık kursu var. Şimdi arkadaşlar şu tarafı ders denilen bir şey var. Dini eğitim vermek için bizim buradaki camilerde hep ders oluyor. Burada yüz tane çocuklar oturup dini eğitim alıyorlar. Fıkıh olsun, tarih olsun, akide olsun, ahlak olsun, her konuda buradan yardım ediyorlar. Buradaki hocalar da o kadar bilgili olduğu için buradaki çocuklara dini eğitim veriyorlar. Aynı zamanda bunun alt kısmı var. Üçüncü katı var. Bismillah.
Biz oraya girmek için izin almaya çalıştık ama izin vermediler dostlar. O yüzden böyle dışarı çıktı. O sırada ezan da okundu.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا
Üçüncü kata girmeye çalıştık. Oradaki abiler veya çocuklar dedi orası cinlerin olduğu yer falan dedi bize. Normalde ben bu cami hakkında öyle bir şey duymuştum. Bura, buraya cinler geliyormuş. Ondan sonra buradaki alimlerden ders alıyormuş. Geçen bir videoda da aynı şey demiştim. Bazı iyi cinler var. Onlar gelip insanlardan ders almaya çalışıyorlar. Bu normal bir şey olduğunu buradaki çocuklardan öğrenebildim. Bu oturup söylediği bu beytler, bu camideki o alim hakkındaki bir beyt ve Peygamberimiz hakkında da böyle beytler var. Onlar söyleniyor bu çocuklar. Genelde her akşam namazdan sonra bu medresede okuyan yoksa bu derste olan tüm öğrenciler buraya gelip oturup bu şekilde yuvarlak bir şekilde oturup medihler ve beytler söyleniyor diye öğrendim oradan. Dostlar, o ortada gördüğünüz o ışık var ya, o Zeynuddin Mahdum denilen o alim onun önünden çocuklara eğitim veriyordu. Onu yaşatmak için hala bu ışığını her namazdan önce yakıyorlar. Evet dostlar, bu video bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selamlar ve sevgiler.